Merhaba arkadaşlar. Bugün size Akıllı İhtiyar masalını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Geçelim mi masalımıza? Evet, Akıllı İhtiyar. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda yaşlı bir hükümdar yaşarmış. Bu hükümdar ülkesinde yetmiş yaşına gelen bütün ihtiyarları ülke sınırları dışarısına sürgüne gönderirmiş. Bunu duyan genç bir delikanlı babasının durumunu bildiği için padişah ve vezirlerinden gizli bir şekilde babasını saklamış, ona gizliden gizliye bakmaya başlamış. Aradan zaman geçmiş, yine genç bir gün ortalıkta dolanırken vezir ve padişahı bir dere kenarında bir şeyler arıyorken bulmuş. Bir müddet izlemiş onları. Bakmış ki derenin içine vezirler giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor ama elleri boş. Aradıkları bir elmas derenin dibinde. Buna rağmen genç bu olup bitenlere bir anlam veremediği için düşünceli bir şekilde evinin yolunu tutmuş. Babası oğlunu görünce, "Hayırdır oğlum, neyin var? Niye bu şekilde düşüncelisin?" diye sormuş. Oğlu biraz üzgün bir vaziyette, "Babacığım, bugün padişah ve vezirlerini bir derenin kenarında sürekli bir şeylerle meşgul olurken gördüm. Aradıkları bir elmasmış. Ama gördüm ki ellerinde elmas falan yok. Nereden bulacaklar onu da bilmiyorlar" demiş. İhtiyar düşünmüş, taşınmış. "Oğlum" demiş, "bulunduğunuz derenin kenarında bir ağaç var mıydı?" "Vardı babacığım." "Peki ağacın tepesinde bir kuş yuvası gördün mü?" "Gördüm babacığım." "Sen nereden biliyorsun?" "Bunu bilmeyecek ne var oğlum" demiş. "O aradığınız elmas o kuş yuvasının içinde. Yarın git padişaha bu durumu anlat" demiş. Çocuk biraz da gençliğin verdiği heyecanla uykuya dalmış. Sabah ilk iş olarak padişahın ve vezirinin huzuruna çıkmış. Durumu anlatmış. Demiş ki, sizin aradığınız şey derenin dibinde değil, ağacın tepesindeki kuş yuvasının içinde. Padişah bir düşünmüş, düşünmüş, olabilir mi diye aklından geçirmiş. Vezirlerine emir vermiş. Çabuk çıkın şu ağaca, tırmanın tepesine, görün kuş yuvasını, getirin benim elmasımı. Vezirler tırmanmış, kuş yuvasının içine bir bakmışlar ki deve kuşu büyüklüğünde bir elmas tanesi. Bunu gören padişah hem sevinmiş, bir taraftan da vezirlerine bağırmaya başlamış.
Siz ne biçim insanlarsınız? Nasıl bir cahilliktir bu? Okumuşuz diye geçiniyorsunuz. Şu çocuğun yaptığını birkaç gündür beni burada rezil ederek yapamıyorsunuz. Utanın kendinizden demiş. Vezirler biraz kıskanmış, biraz üzülmüşler. Dönmüşler oğlana. Nasıl bildin bunu? Nasıl yaptın? Vallahi padişahım, ben kendim bildim demiş oğlancık. Buna inanamayan vezirler ve padişah, peki demiş, yarın sana bir soru daha. Bunu da geçersen belki bir ihtimal sana inanırız. Sorun şuydu. İki aygır göstereceğiz sana. İkisi de birbirine denk. Ama dokunmadan hangisinin genç, hangisinin ihtiyar olduğunu şıp diye söyleyeceksin. Genç düşünmüş, taşınmış. Bunu nasıl bilebilirmiş ki? Doğru yolunun, evinin yolunu tutmuş. Gitmiş evine. Babası oğlunun bu düşünceli halini görünce üzülmüş. Oğlum, hayırdır? Söylediğim şey yanlış mıymış? Demiş. Hayır babacığım, kesinlikle elması o yuvanın içerisinde bulduk. Buna padişah da çok sevindi ama bunu benim bildiğime bir türlü inandıramadım. Beni yarın bir sınava tabi tutacaklar demiş. İhtiyar biraz aklının verdiği, aklının erdiği sürece oğluna yardıma uğraşmış. Söyle bakalım oğlum, bu yarın ne istediler senden? Bana iki tane aygır gösterecekler. Bu aygırlardan hangisinin genç, hangisinin ihtiyar olduğunu bana soracaklar. Bense bilmek zorundayım. İhtiyar biraz durmuş, düşünmüş, saçını sıvazlamış. Demiş ki, oğlum hiç düşünme. Yarın gidince padişahına de ki, bunları bir koşturalım. Bakalım hangisi genç, hangisi ihtiyar. Eğer yavrucuğum tozu dumana katıp geçiyorsa bu gençtir. Eğer tozu dumanı katıp geçen o genç aygıra şöyle bir kafa çevirip yol veriyorsa bu ihtiyar aygırdır demiş. Genç yine babasının söyledikleriyle mutlu bir şekilde yastığa başını koymuş. Sabah olmuş. Yine bizimkisi hükümdarın karşısında. Başlamışlar vezirler ellerini sıvazlamaya. Nasıl olsa bilemeyecek demeye. İçlerinden de kıs kıs gülüyorlarmış bir taraftan. Padişah getirmiş iki tane aygırı koymuş karşısına. Hadi bakalım demiş. Bil hangisi genç, hangisi ihtiyar. Genç şöyle karşılarına geçmiş, koşturmuş iki aygırı. Bir tanesi tozu dumanı katarak gidiyormuş. Diğeri de babasının dediği gibi kafasını şöyle bir çevirmiş, genç aygıra yol vermiş.
Delikanlı hemen o anda, padişahım bu genç aygır, busa yaşlı olanı demiş. Padişahın gözleri açılmış. Ya demiş, nereden bildin? Doğru bildin yine. Nasıl yaptın? Vallahi padişahım ben kendim bildim. Sen kendin bilemezsin demiş padişah. Mümkün değil. Bunu biliyorsan bir sınav daha sana. Bunu da bilmen gerekiyor o zaman. Yine oğlan şaşırmış bir vaziyette nasıl sınanacağını düşünmeye başlamış. Vezirlerden biri söz almış. Yarın sana iki büyük odun parçası getireceğiz. Bu odun parçalarının iki ucu da aynı anda kesilmiş, iki ucu da aynı şekilde yontulmuş ama bir tarafı dip, bir tarafı baş olacak demiş. Bunu bilirsen ne ala, bilemezsen vay haline diye sırıtmaya başlamışlar. O bizim oğlancık yine üzgün, düşünceli bir vaziyette kapıdan içeri girmiş. Babası anlamış artık. Yine buna bir şey yaptılar. Yine bir soruyla karşı karşıya ve yine bir çıkmazın içine soktular benim oğlancığı demiş. Babası tekrar sorunca, oğlum hayırdır, gene ne oldu? Yanlış mı bilmişim? Hayır babacığım, sen doğru bildin de bu sefer yine inanmadılar benim bildiğime. Ne dedimse inandıramadım. Ama yarın yine bir sınava tabi tutulacağım demiş. Anlatmış babasına. Bana iki tane odun parçası verecekler. İkisi de aynı boyda kesilmiş olacakmış. İkisi de aynı yönlerden yontulacakmış. Ama hangisinin dip, hangisinin baş olduğunu ben bulacakmışım. İhtiyar, hiç tasa etme evladım. Kesinlikle bilirsin. Bak şimdi bir su iste. Bunların uçlarını suya daldırmalarını iste. Onları yaparken sen de kenardan izle. Eğer suyun dibine hafif batıyorsa bu dip köşesidir. Eğer batmıyor, suyun üzerinde kalıyorsa işte o da ucudur demiş. Tabii bizim delikanlı babasının artık tecrübesinden yeteri kadar faydalanmış. Yine sevinerek uykuya dalmış. Sabah olmuş. Çıkmış bizimkilerin huzuruna. Getirmişler vezirler iki tane kocaman odun parçası. Demiş ki hadi bakalım oğlancık, hangisi kı dip, hangisi uç? Bakmış, bakmış, bakmış. Bana bir su getirir misiniz? Suya daldıralım uçlarını. Padişah önce tabii buna niçin böyle söylediğine akıl sır erdirememiş. Getirin suyu. Su geliyor. Daldırıyorlar uçlarını.
Genç dikkatli bir şekilde izliyor olacakları. Bakıyor ki bir tanesi hafif batıyor. Bir tanesi suyun üzerinde kalıyor. Diyor ki padişahım bu dip, burası da uç kısmıdır. Padişah ve vezirleri iyice dellenirler. Derler ki oğlum bunu nereden bildin? Vallahi padişahım ben bildim. Senin bu yaşın, hayat tecrüben bu kadar soruya mantıklı cevap verebilmen mümkün değil. Çabuk söyle bakalım kimden öğrendin bunların cevabını? Çocuk sıkıla sıkıla padişahım demiş. Bütün bunları evde bulunan yetmiş yaşındaki babamdan öğrendim. Benim ondan başka kimsem olmadığı için sizden gizli olarak baktım ona. Siz her yetmiş yaşına geleni sürgün ediyordunuz. Eğer babam da gitseydi benim kimsem kalmazdı ki deyip başını eğmiş. Sonra padişah bir kez anlamış ki çok büyük bir hata yapmış. Evladım demiş, ben senin bu yaptıkların sayesinde çok bir yanlıştan dönüyorum artık. Çünkü bizim yaşlılarımız memleketinden, vatanından sürgün edilecek değil, eli öpülesi, tecrübelerinden faydalanası insanlar. O yüzden emir veriyorum. Vezirler hepsi tek dize. Buyurun padişahım, yeni bir ferman çıkartın. Bundan sonra bütün ülkedeki yaşlılar memleketimize, ülkemize geri dönecekler. Koruma altına alınacaklar. Onların tecrübelerinden faydalanacağız. Bu oğlumuzun da babasını başvezir yapacağız demiş. Bunu duyan oğlan gözleri fal taşı gibi açılmış, sevinçten neredeyse orada düşüp bayılacakmış. Padişah bu. Ferman verildi bir kere. Kabul gördü. Artık babası da yaşlılar da gayet huzurlu bir şekilde ülkelerinde yaşamaya devam edecekler. Evet çocuklar, biz bu hikayemizden ne mi anladık? Ne anlayacağız? Çocuklarımızı büyüklerimizle birlikte yetiştirmeye, onların tecrübelerinden, yaşantılarından ders almaya yardımcı olmaya çalışacağız. Ve her zaman olduğu gibi eğer yanımızda bir büyüğümüz varsa onlara sımsıkı sarılalım. Eğer uzaktalarsa lütfen arayıp onları çok sevdiğimizi söyleyelim. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Teşekkür ederim.